<clears throat> Geldik suyun otoiyonizasyonuna. Otoprotoliz olarak da adlandırılıyor. Normalde biz TYT'de çok basit bir şekilde saf suyun elektriği iletmediğini söylüyorduk. Ama halbuki şöyle bir durum var. Su molekülleri kendi arasında dipol dipol ve hidrojen bağları yapabiliyorlar. Ve bu bağların oluşması sırasında da çok az da olsa bazı su moleküllerindeki H artı iyonları koparak bir diğer su molekülüne bağlanıyor. Ve bu sayede de OH ve H3O artı iyonları oluşmuş oluyor. Demeye çalıştığım şey şu. Kendi aralarında bu şekilde bir etkileşim halinde oldukları zaman dipol dipol ve hidrojen bağları yüzünden H artı iyonu kopabiliyor. Ve bu sayede H3O artı ve OH iyonu oluşuyor diyoruz. Bu normalde sizin bilmiş olduğunuz kaba tabirle H2O'nun aslında şu H artı ve OH'ı temsil ediyor. Yani H3O'yu gördüğünüz zaman da normal asitlerde işte H artı iyonu verir dediğimiz tabire uyacak. Bu sıvı halinde gördüğünüz gibi dengeyle zayıf bir etkileşim çünkü bu. Zayıf bir şekilde iyonize oluyor. Bu da suda diye şu şekilde yazıyoruz. Ve burada denge olduğuna göre bir denge sabitinden de bahsedebilirim ve 25 derecede özellikle bu sıcaklığın altını çiziyorum. Başka sıcaklık olduğu zaman çünkü denge sabitinin değeri değişecek. 25 derecede ve 1 ATM'de ölçülen bu değerde bunların derişimlerinin 10 üzeri eksi 7, bunun da derişiminin 10 üzeri eksi 7 olduğu görülmüş. K yazarken denge sabiti yazarken biliyorsunuz ürünler bölü girenler yapıyoruz. Ama burada girenlerde sıvı halinde su olduğu için onu yazmayacağım. Burada suya ait bir denge sabiti olduğu için K su olarak belirtiyorum. 25 derecede ölçülen değerlere göre K su değeri H artının derişimi ile OH'ın derişiminin çarpımına eşit olmuş olacak. Ürünler bölü girenler yaptığım zaman. Ve burada 10 üzeri eksi 7 H artıyı alıyorum. OH'ı 10 üzeri eksi 7 alıyorum. Bu sayede de K su değerinin 10 üzeri eksi 14 olduğunu söylüyoruz. Yani 25 derecede eğer ölçüldüğünde bizim için K su değeri 10 üzeri eksi 14 olmuş olacak. Ve gördüğünüz üzere hiçbir asit ya da bazda, hiçbir maddede H artı vardır OH yoktur diye bir şey yok. Bunlar daima birbirleriyle denge halinde olacaklar ve birbirlerini 10 üzeri eksi 14'e tamamlayacaklar derişimlerini. Birinin derişimi yüksekse diğerininki az olmuş olacak ve bir şekilde birbirlerini tamamlamayı başaracaklar. Peki bir de şuna değinmek istiyorum. Suyun otoiyonizasyonu endotermik bir olaydır. Endotermik bir olay olduğu için sıcaklığı arttırdığınız zaman ne olacak? Denge ürünler tarafına kayacak. H artının derişimi ve OH'ın derişimi artmış olacak. Zaten endotermik tepkimelerde sıcaklık arttığında K su değerinin arttığını biz biliyoruz. K'nın arttığını, denge sabitinin arttığını biliyoruz. 10 üzeri eksi 7'de değil de Mesela 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 6 olabilir. Artacak çünkü bu sayı. Bu sayede K su değeri de yaklaşık 10 üzeri eksi 12 gibi bir değer olmuş olacak. Yani bu sayede şunu anlıyorum. Endotermik bir otoiyonizasyon söz konusu olduğu için endotermiklerde sıcaklığı artırdığımda ürünlere kayar, H artının ve OH'ın derişimi artar. Bu sayede de K su değeri artar. Bununla ilgili sorular da karşınıza gelecek. Sıcaklığı sabit tutar 25 derecede korursanız o zaman bu değişmeyecek. K su değerini unutmayalım. Birbirlerini 10 üzeri eksi 14'e tamamladıklarını unutmayalım. Çünkü soru çözerken bu bize yardımcı olacak. Şimdi eğer bir çözeltide H artı iyonları derişimi OH iyonları derişimine eşitse, yani ikisi de 10 üzeri eksi 7 ise biz bunun nötr olduğunu söylüyoruz. Kimler nötr olabilir? Tuzlar mesela nötr halde olabilirler. Asidik olmanın koşulu nedir? Eğer H artı iyonları derişimi OH iyonları derişiminden daha büyük olursa biz o zaman bu çözeltinin asidik çözelti olduğunu söyleriz. Ve asidik çözeltide H artı iyonları derişimi 10 üzeri eksi 7'den daha büyüktür. 10 üzeri eksi 7'den daha büyükse eğer H artı, o zaman birbirini dengelemek amacıyla OH iyonları derişimi de 10 üzeri eksi 7'den daha küçüktür. Daima böyle birbirlerini denge halinde tutacaklar. Biri çoksa biri daha az olmuş olacak. Peki bazla ilgili olan kısmını yazayım. Eğer OH iyonları derişimi H iyonları derişiminden daha büyük olursa biz bunun bazik çözelti olduğunu söylüyoruz. Ve burada OH iyonları derişimi bu sefer 10 üzeri eksi 7'den büyüktür. H iyonları derişimi de 10 üzeri eksi 7'den daha küçüktür. Onu da bu şekilde söylüyoruz. Burada önemli olan kısım şunu unutmayın. Daima birbirlerini 25 derecede 10 üzeri eksi 14'e tamamlayacaklar. Bu kısım bizim için oldukça önemli. Buna dikkat edelim. Bir de çizmem gereken bir grafik var. Bu grafiği de şöyle söyleyelim. Burası H artı iyonları, burası OH iyonları derişimine ait. 25 derecede tabii ki de yine ve şöyle bir grafik karşımıza çıkıyor. 10 üzeri eksi 14'e birbirlerini tamamlayacaklar. K su değeri yani H iyonları derişimi ile OH iyonlarının derişiminin çarpımı 10 üzeri eksi 14 olacak şekilde bakalım. Diyelim ki burası 10 üzeri eksi 12 iken OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 12 iken H iyonları derişiminin 14'e tamamlamak için ne olması lazım? 10 üzeri eksi 2 olması lazım mesela. Buraya bakıyorum. 10 üzeri eksi 4 olduğunu varsayalım OH iyonları derişiminin. Birbirlerini 10 üzeri eksi 14'e tamamlamak için H artı iyonları derişiminin ne olması lazım? 10 üzeri eksi 10 olması lazım. Bu şekilde birbirlerini hep 14'e tamamlayacak şekilde ben bu grafiği rahatlıkla çizebilirim.
Peki bu grafiğe bir de ekstradan bakalım. Şimdi burada H iyonları derişimi 10 üzeri eksi 2 iken OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 12. Hangisi daha büyük? H artı iyonları derişimi. H artı iyonları derişimi daha büyükse o zaman bu noktada benim bu çözeltim asit özelliği gösterir. Buraya bakıyorum. OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 4, H iyonları derişimi 10 üzeri eksi 10. Hangisi daha büyük? Kesinlikle OH iyonu. OH iyonu derişimi H'tan daha büyük olduğu için şu durumda bu çözeltinin bazik olduğunu söyleyebilirim. Eğer eşitlik olmuş olsaydı 10 üzeri eksi 7 iken bu da 10 üzeri eksi 7 olmuş olsaydı o zaman bu çözeltinin nötr bir çözelti olduğunu söylerdim. Yani ben size mesela H artı iyonları derişimini 10 üzeri eksi 6 veriyorsam siz bu çözeltinin OH iyonları derişiminin 10 üzeri eksi 8 olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü amacım daima onları 10 üzeri eksi 14'e tamamlamak. Ya da OH iyonları derişiminin eğer 10 üzeri eksi 10 veriyorsam o zaman H artı iyonları derişiminin 10 üzeri eksi 4 olduğunu söyleyebilirsiniz. Grafikte de bu şekilde parçaları birleştirme grafikleri karşınıza gelebilir. Mesela burada gösterdiğim gibi bunu verir, bunu sorabilir, bunu verir, bunu sorabilir. Her halükarda siz neye bakacaksınız? 10 üzeri eksi 14'e tamamlayıp tamamlamadığına bakacağım. Peki asit ya da baz olduğuna karar verirken nasıl vereceğim? Bakıyorum hangisi daha büyük? H iyonları OH'tan daha büyük. O zaman bu asidik bir çözeltidir. Bakıyorum hangisi daha büyük? Burada da H artı iyonları derişimi daha büyük. O zaman burada da asidik çözeltidir. Yani burada benim kavram olarak size vermek istediğim Ksu değeri H artı ile OH arasındaki ilişki. Bu kısım oldukça önemli. Şuradaki sorulara bakalım. Mesela bu tarz sorular karşımıza gelirse ne yapacağız? Bir çözeltide H artı iyonları derişimi 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molarmış. 25 derecede, bu çok önemli. Sıcaklığın sabit olduğundan emin olmam lazım. Bu çözeltide diyor ki OH iyonları derişimi nedir? Benim bildiğim bir şey var. 25 derecede K suyun değeri 10 üzeri eksi 14'tü. Bunu da soruyormuş. Direkt 10 üzeri eksi 14 diye yerleştirebilirim. Başka? K suyun ben hidrojen iyonları derişimi ile OH iyonları derişimi çarpımına eşit olduğunu da biliyorum. O zaman H iyonlarını biliyorsam K suyu zaten biliyorum, OH'ı da bulabilirim. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'miş. OH iyonları derişimini bilmiyorum. K su değeri de şöyle 10 çarpı 10 üzeri eksi 15 olarak yazayım. Bölme kolay olsun. Bu tarafa attığım zaman 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 10 gibi bir değer geliyor. OH iyonları derişimi. Bunu buldum. Peki. Şimdi asit mi baz mı olduğuna nasıl karar vereceğim? Ben bu çözeltide bakıyorum. H artı iyonları derişimi 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. OH iyonları derişimi 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 10. Tabii ki de H artı daha büyük. H artı iyonları OH iyonları derişiminden daha büyük olduğu için bu çözeltinin asit olduğuna karar veriyorum.
Aşağıdaki soruya bakalım. 11.2 gram potasyum hidroksit ile 500 ml sulu çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin H artı iyonları derişimi nedir? Burada da çözeltiler kısmı ile birleştirmiş. Öncelikle molü bulmam lazım. 1 mol potasyum hidroksit 56 gramsa 11,2 gram 0,2 mole denk gelir. Derişim bulmam lazım çünkü derişim soruyor. M eşittir M bölü V'den 0,2 molmüş ve 0,5 litreymiş. Buradan 0,4 molar bir potasyum hidroksit olduğunu görüyorum. Açacağım tabii ki. Kuvvetli bir baz. Kuvvetli baz olduğu için %100 iyonlaşacak. Dengeyle işim yok. Eğer bu 0,4 molarsa OH iyonları da 0,4 molardır. OH iyonlarını bulduk. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 molar. Ama bana OH'ı sormuyor da H artıyı soruyor. Ne yapacağım? Çevireceğim. Neyi biliyorum ben? Bunların birbirinin çarpımının 10 üzeri eksi 14'e tamamladığını biliyorum. O zaman H iyonları derişimi çarpı OH'tı. OH'ı zaten biliyorum. Bunu da yine 10 çarpı 10 üzeri eksi 15 olarak yazayım. Böldüğüm zaman ne gelecek bana? H artı iyonları derişimi 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 14 gelecek. Buradan da H artıyı rahatlıkla bulmuş oldum. Yaptığım şey molü bulmak, derişime ulaşmak. Kuvvetli bir baz olduğu için önce OH derişimine, sonra da K su denkliğinden H derişimine ulaşmak. Geldim aşağıdaki doğru yanlış sorularına. 0,3 molar kalsiyum klorür sulu çözeltisinde hidrojen iyonları derişimi OH iyonları derişimine eşit midir? Yani bana sorduğu şey bunlar nötr müdür? Kalsiyum klorür bir tuz, asit ya da baz karakteri taşımıyor. O zaman ben tuzun, üstelik de nötr bir tuzdur bu. Nötr tuz olduğu için gerçekten de H iyonları derişiminin OH iyonları derişimine eşit olduğunu ve bunların her ikisinin de 10 üzeri eksi 7 olduğunu söyleyebilirim. Sıcaklık artarsa K su değeri artar. Biz bunu biliyoruz. Az önce söyledim. Sıcaklık artarsa endotermik olduğu için suyun otoiyonizasyonu denge ürünler tarafına kayar. Bu yüzden de K su değeri artar. 0,2 molar H2SO4 sulu çözeltisinde. Bakalım H2SO4 neydi? Kuvvetli bir asit. Kuvvetli asit olduğuna göre asitlerde H iyonları derişiminin 10 üzeri eksi 7'den büyük olması lazımdı. O zaman bu yanlış olmuş oluyor. Bakıyorum. OH iyonları derişimi hidrojen iyonlarından büyükse asidiktir. Hayır. OH iyonları daha büyükse bazik karakter taşır.
Hidrojen iyonları derişimi ile OH iyonları derişiminin çarpımı 10 üzeri eksi 14'tür. Ne zaman? 20 derecede. K su değeri için de geçerlidir. Hayır. Bu değer 10 üzeri eksi 14 olma durumu 25 derece için geçerlidir. 25 derece için geçerli olduğundan dolayı 20 derecede K su değeri daha soğuk bir ortam olduğu için daha küçük olması gerekiyor. Bakıyorum, OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 7'den büyükse baziktir diyor. Doğru, OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 7'den büyükse bu çözelti bazik özellik gösterir. Şunu bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Hidrojen iyonlarını verdi derişimini, OH iyonları derişimini verdi. Bu tarz sorular çok fazla. Bana burayı verdi mesela, ne olsun? 10 üzeri eksi 9 olmuş olsun. Bana bunu çizmiş. Burasını A noktası diyor. Buraya da X diyor. Sormaya çalıştığı şey şu. A'nın kaç olduğunu soruyor bana. Bu bir. Ve bu çözeltinin asit mi yoksa baz mı olduğunu soruyor. Ama bana 25 derece olduğunu da belirtmiş. Eğer OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 9 ise hidrojen iyonları derişiminin kaç olması gerekiyor? Birbirini 10 üzeri eksi 14'e tamamlayacaklar. O zaman bunun 10 üzeri eksi 5 olması gerekir. Peki bunu bulduk. 10 üzeri eksi 5 birbirine hidrojen iyonları ile OH iyonları derişimi birbirine 10 üzeri eksi 14'e tamamladı. Peki şimdi asit mi baz mı olduğuna karar verirken ne yapacağım? Hidrojen iyonları derişimi 10 üzeri eksi 5, OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 9. Hidrojen iyonları derişimi OH iyonları derişiminden daha büyük olduğu için bu çözeltinin asit olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz grafik yorumlama sorularıyla da karşılaşırsanız yapacağınız şey gayet net bir şekilde 10 üzeri eksi 14'e tamamlayıp nasıl bir çözeltiyle hangisinin daha büyük olduğunu karar verip hangi çözeltiyle asit mi baz mı nötr mü olduğuna bu şekilde karar vereceksiniz.